<laughs> Kanka. Son. Üf. Üf. Ghost Rider'ız.
Üf, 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 üf. Gerçekten üzgün bu gözler.
<laughs> Gerçekten üzgün gözler. Yarışıyor. Hadi.
Oo, gerçekten üzgün bu gözler.
Kanka nasıl?
Aynada gülmeyi özler. Sözleri fazla duydum ben. Gerçekten üzgün bu gözler. Gerçekten üzgün bu gözler. Aynada gülmeyi özler.
Gözünü gönlünü.
Sözleri çok fena duydum ben. Gerçekten üzgün bu gözler. Kanka sen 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 benim şeyimi özlemişsindir. Hemen ben sana bir şarkı konseyi veriyorum. İnan eminim ki çok, eminim ki çok özledim bu şarkıyı.
Arkeo.
Yani eminim bu şarkıyı çok özlemişsindir. Hemen hemen sana şarkı vereceğim. Hemen sözler gelsin bir dakika. Nedir bizi çattı sil sesini felek misali. Razımı tutar bizi nı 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 yaptı sillesini. Aaaa Salih Allah'ın göz bizi.
Seni N P C mi ezdi?
Nemrut Aa, ocağım söndü nasıl beladır.
Aa!
<laughs> Yıkıp gitti kaldı
Çok bağırdım.
gözümü beladır. <laughs>